Ev çi ye hîn top dikin?
Sîrke.
Bo çi ev?
Bona panîrî.
Deşta Geverê ev sîrke çêdibîtin?
Ha tijî.
Emrê wê çend roj e?
Allah emrê yalan. <laughs> Emrê hem 20 roj e.
Eva kî derê çêdibî zêdetir?
Deştê çêdibî çi cihan çi nebî.
Deşta Geverê?
Deştê çêdibî.
Ve buna panîr ya bu xwarin ya bu çi ye?
Buna panîr te buna panîr.
Açma sarı çiçekler Yüksekova'sından ah Reşko cilo dağlarından hayran kaldım ben sana, hayran kaldım ben sana.